Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümde ilk fragman yayınlandı. Yeni sezonuyla çarşamba akşamları Fox T V ekranlarına gelen Sen Çal Kapımı dizisi son bölümde Eda Serkan'a kızıyla ilgili gerçeği söylemişti. Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölüm fragmanında Serkan baba olmaya hazır olmadığını söylüyor. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in yer aldığı Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümde fragmanı ve son bölümlerinde yaşananlar. Sen Çal Kapımı her hafta çarşamba yeni bölümleriyle izleyicilerin karşısına çıkıyor. Fox T V'de yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerinde Kerem Bürsin, Hande Erçel yer alıyor. Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölüm fragmanında Kiraz'ın kızı olduğu gerçeği kabullenmeyen Serkan karar vermek için ondan uzaklaşır. Geri döndüğünde ise Eda'ya baba olmaya hazır. Çarşamba akşamı Fox T V ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı kırk ikinci bölümde Eda'nın Serkan'a o tatlı çocuğun annesi babası demesi geceye damga vurdu. Eda ona kızının babası olduğunu söylemek için davranışlarının gözlerinden fakat Aydan ve Engin gerçeği çok daha önce öğrenir. Serkan Eda'yı geri kazanmak için elinden geleni yaparken Eda duygularını gizlemekte zorlanmaktadır. Eda Serkan'la Kiraz'ın ilişkisini gözlemlemeye başlar. Aralarında bir bağ oluştuğunu görürse Serkan'a Kiraz'ın babası olduğunu söyleyecektir. Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümde hayatta bütün umutlarını eğitimle bağlayan Eda'nın yurt dışı eğitim kursunu keserek lise mezunu kalmasına neden olan Serkan Bolat'a karşı karşıya gelir. Serkan Bolat kendisini iki ay nişanlı taklidi yaparsa Eda'ya kursunu geri vermeyi teklif eder. Eda nefret ettiği bu adamın teklifini önce reddetse de sonra koşullar değişince kabul etmek zorunda kalır. Nişanlı taklidi yaparken Seda ve Serkan ve Eda bütün doğru bildiklerini unutacak tutkulu bir zorlu ve ilişkiye yaşamaya, yaşamaya başlarlar. Çünkü aşk zordur ve bu yüzden de muhteşemdir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.